Say, hey, baby, let me see it.
Jalebi baby.
I just wanna eat it.
Jalebi baby.
Baby, let me see it.
Jalebi baby.
Oh, I really need it.
Jalebi.
Oh.
I don't give a
Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно люблю.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım, canım.
Ay yine mi keder, ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice be.
Yengeyle ne zaman tanıştıracakmış? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Hey, baby, let me see it.
Jalebi baby.
I just wanna eat it.
Jalebi baby.
Baby, let me see it.
Jalebi baby.
Хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще раз, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай.
My baby, you are my obsession, yeah.
Ne oldu oğlum kaşar?
Daha ne olabilir? Daha ne olabilir?
Ve Brah Moment öyle bir andır ki.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım, ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Sen misin ne?
Come on, kill me, I'm here. Nope.
Hey, what happened?
I'm fine.
Five minutes later.
Sorry bro.
Birileri kızmış.
Ben kızgın falan değilim.
Bu öfkeni kullanarak kendini geliştirebilirsin.
Kızgın değilim dedim sana. Ya hiç sanmıyorum. Hayır. Bu pistlerde sana yer yok.
Evet, tabii ki var.
O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönlüm.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Feel the freeze! Feel the heat!
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alabilirim.
sıfır beş yüz otuz dokuz.
Daha dur, istemedim ki.
Anca başını alırsın zaten.
I am the one, the way your son don't need.
Aga.
Ha aga.
Gözlerini kapat aga.
Tamam aga.
Ne görüyorsun aga?
Hiçbir şey aga.
İşte benim hayatımda sen söyle aga.
Aga.
Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının.
Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi.
Ya saçmalama, alt tarafı kalbimi kırdın, alışık zaten benim kalbim o. Hey yine de seviyorum seni malım çünkü.
Say, hey, baby let me see it. I just wanna eat it. Baby let me see it.
あんた、まともじゃない。
かもな。
Peki benim hastalığımı tedavi edebilir misin? Beni kimse sevmiyor. Kimse artık seven var.
Ben yağmurları durdururum.
Ты не понимаешь, осел, не будет никакого завтра. Ни завтра, ни послезавтра, ни после-послезавтра не будет. У меня была идеальная жизнь, но я не смогу вернуть ее обратно.
Если все было так прекрасно, чего ж ты подписал контракт с Румпельштильцхеном?
Я не ценил, что имел, пока все не потерял. Доволен? Я не ценил, что имел.
Hepinizi geçireceğim de bu.
otuz bir canım kaldı.
Onu içeride ben sana gösteririm. Sen
Melodime kalka dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A ritmine gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni
D N A ritmine gir balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni D N A.
いち、に、さん、にゃん、ありがとう。
Hey, baby, let me see it.
Baby, baby.
I just wanna eat it.
Baby, baby.
Baby, let me see it.
Baby, baby.
I really need it. Oh.
Моя была веществом, я говорю, нет, а я
Yengeyle ne zaman tanıştıracağımmış? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Done, done. Bet you wanna taste it.
Geçen oturuyorum. Dedim, oğlum ne kadar yalnızım lan dedim.
Bunlar sana yaptığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Gücümle anlatabilir içimdeki özlem.
Rex.
Rejus Production.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Дима, давай мыть попу, давай мыть попу, мыть попу будем.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Kardeşim sen hayırdır lan sana? Ne oluyor lan sana? Allahu Ekber!
Allah, özür dilerim, özür dilerim, vurma beni, vurma. İşte geliyor, gelin lan hepiniz gelin.
Oğlum dört kişi geldiler. Neydi o?
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan.
Dandini dastana danalar girmiş bostana, anne danalar nereye girmiş ninni söylüyorum yavrum he ninniye girmiş he oradan da çıkıp sana girmiş.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek.
Finish him! Finish him!
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Yepyeni bir deney.
Selam gençler. Arkadaşlar merhaba.